Temaşa merhaba.
Merhabalar Esra'cığım.
Temaşa Oktay bizlerle beraber. 3 tane çocuğu var. Barış 25 yaşında, Işıl 18 yaşında, Ufuk da 9 yaşında. Eşiyle beraber 3 çocuklarını da harika bir şekilde yetiştirdiler ve yetiştiriyorlar. Özgüveni son derece yüksek 3 çocuktan bahsediyoruz. Eşinin çok katkısı var ama bugün asıl Temaşa ile konuşacağız. Nasıl oldu da özgüvenli çocuk yetiştirdi, yetiştirebildi. Barış 25 yaşında şu an, söylediğim gibi serebral palsisi var. Böyle bir engeli var. Temaşa şu an Barış bilgisayar mühendisliğini bitirdi ve Türkiye'nin en büyük şirketlerinden bir tanesinde yazılım mühendisi olarak çalışıyor. Nasıl böyle bir çocuk yetiştirdin?
Çok teşekkür ederim Esra'cığım. Evet doğru, Barış serebral palsili, tekerlekli sandalye kullanıyor. Serebral palsiler ellerini kullanamazlar ve konuşma güçlüğü yaşarlar. Ama konuşmalarını biz anneleri çok güzel bir şekilde anlarız. Tabii serebral palsi olunca hayatımıza bir anda fizyoterapistler, pedagoglar, psikologlar giriyor. Bu süreç olması gereken bir süreç. Çünkü fizik tedavi sağlık açısından çok önemli. Hem ruhsal gelişimi açısından uzmanlardan destek almak çok önemli ve bu süreci ben çok anlatmayacağım aslında. Çünkü Barış'ın en çok hoşuna giden, Barış'ı mutlu eden ve bu duruma gelmesine sebep olan süreçlerden bahsedeceğim. Barış 6 yaşındaydı. Ama bundan önce de hep Barış'a kulak verdim. Hep dinledim. Neyi sevdiğini, ne istediğini hep gördüm. Ve 4 yaşında zaten okumaya başlamıştı. Çünkü o zaman eşim birinci sınıfları okutuyordu. O zaman fişler vardı. Getiriyordu, koyuyordu oyunla. Barış öğrenmişti zaten. Çok güzeldi. Sonrasında 6 yaşında Barış çok güzel bir soru sordu bana. Aslında o soruyu sorsa da sormasa da biz eğitim Barış için, Barış'ın hakkı ve her çocuğun hakkı ve eğitimi almalı. Ben okula gidecek miyim sorusunu sordu. Ve biz o soruyla büyük bir motivasyonla, enerjiyle başladık. Çünkü kendisi talep etti. Kararını vermiş. Okula gidebilecek miyim? Demek ki burada da erişilebilirlik noktasında birine ihtiyacı var. Bu da annesi, babası, ailesi. Ve biz başladık. Gerçekten de çoğu şeyi deneyimleyerek yaşadık. Yani önümüze neyin çıkacağını da bilemiyorduk. Ve biz ana sınıfına başladık. Güzel bir süreçti ana sınıfı. Çok mutluydu Barış orada. Çünkü öğretmeni ve odamızda çocuklar vardı. Çocuklarla konuştuk. İşte biz de, ben de bulunursam siz üzülür müsünüz? Ben Barış elini kullanamıyor. Barış'ın yemeğini yedirmek için buradayım ben dediğimde çocuklar da kesinlikle hiçbir çocuk ailesinde istemedi. Ve Barış'la birlikte oynadılar.
Hı.
Öğretmenimiz de her birine eşit davrandı ve o kadar güzel bir süreçti bu. Tabii sonrasında ilkokul, ortaokul, lise hayatımız var. Tabii ara ara biz her şeyi siyah beyaz gören eğitimcilerle de karşılaştık.
Hımm. Hı hı.
Ama bunu da yine çözerek atlattık. Ama o siyah beyaz gören eğitimcilerin öğrencisi olamazdı Barış zaten de olmadık da.
Hı hı.
Ve bir başka öğretmenle devam ettik hayatımıza. Ve sonrasında da ortaokulda, lisede ben bulundum yine. Neden bulundum? Çünkü notlarını almam gerekiyordu Barış'a.
Hı hı.
Ama Barış'ı ben o süreçte hiçbir zaman korumadım. Koruma davranışına girmedim. Çünkü kendi kararlarını verebilen bir çocuk. Hatta bir noktada da hata yaptım. Hatam neydi? Barış lisede bölüm seçiyorlar. Sayısal bölümü, eşit ağırlık bölümü. Dedim ki ben de bu taraftan Barış dedim, şimdi elini kullanamıyorsun, sınavlarda falan sıkıntı yaşarsın. Senin zaten derslerin hepsi çok iyi. Hızlı hızlı şıkları okursun, hızlı hızlı A, B, C cevaplarsın falan anne yaklaşımıyla.
Evet.
Hayır dedi. Ben sayısal okuyacağım dedi. Hedeflerim var dedi.
Hıı.
Bu konuda çok netti ve bize çok kızdı.
Hı hı.
Ve gerçekten de burada tabii ki Barış'ın dediği oldu. Çünkü 2 gün çocuk o kadar mutsuzdu ki bunu tavırlarıyla, hareketleriyle gösteriyor. Ama kulak vermediğimiz anda belki de bir çocuğun hayatını en sevdiği ailesi mahvedecek.
Hı hı.
Bu tür yanlışları da yaptık. Ama sonrasında gördük ki mutlu da olduk. Çocuğumuz tepki gösteriyor, bize karşı koyuyor tavırlarıyla, davranışlarıyla hayır diyor.
Evet.
Ve hatta biz gerçekten de eşit ağırlığa yazdırmıştık. Sabah eşim gitti, Barış'ı sayısala yazdırdı. Ve o gün Barış değişti, müthiş değişti. Çok mutlu. Yani burada gerçekten bir suç işliyorduk çocuğumuza karşı. Bunu da yaşadık. Ve bu noktada kendime hep her zaman öz eleştiri getirmişimdir. Barış da çünkü kendine hem öz eleştiri getiren hem de gerçekten kararlarını kendi verebilen bir çocuk ve bunu hep böyle yaptı Barış.
Hı hı.
Kararlarında bizi çok karıştırmadı. Ve ben de mutlu oldum. Sonrasında lisede Akademik olarak başarılıydı. Ortaokulda da başarılıydı. Tabii sonrasında üniversite hayatı başladı Barış'ın.
Temaşa, özür dilerim, araya giriyorum. Üniversiteye geçmeden önce, şimdi sen her gün Barış'la okula gidiyordun, değil mi?
Evet.
Yani ders notlarını alıyordun.
Evet, her gün.
Biraz ondan bahseder misin?
Evet, her gün.
Bir de okulda ne bileyim sınıfta bir sorun olunca ne oluyordu? Sen mi devreye giriyordun? Nasıl halloluyordu o sorun? Hı hı.
Şimdi normalde biz diyorum ya yine hocalarımız bu konuda iyiydiler. Biz notlarını alıyorduk.
Evet.
Barış'ın sorusu olduğunda birlikte Barış'ın sandalyesiyle hocanın yanına gidip soruyu sorabiliyorduk.
Hı hı.
Barış'ın kendisi anlamadığı noktada hocalarına soru sorabiliyordu.
Hı.
Bu tür durumları da yine aştık. Ama her gün gittik geldik okula. Yani hep her gün gittik. Hiçbir zaman biz okula gitmemezlik yapmadık. Her şartta gittik. Okulda evimize yakındı, lise yakındı evimize. Onun olması güzeldi. Ama uzak olması da bizim için fark etmezdi. Çünkü Barış'la hayatı öğreniyorduk güzel bir şekilde.
Evet.
Arkadaşlarıyla iletişim Barış'ın güzeldi. Arkadaşları yine çok destek veriyorlardı. Çok rahattı.
Hı.
Bu konuda biz hep rahattık diyorum ya. Hep çıkmak gerekiyor. Çocuklarımız çıksınlar. Sonrasında bu durumlarla işte onların hoşuna gitmeyen davranışlar olduğunda da bunu bizim gibi yaparlarsa daha iyi çözeceklerini düşünüyorum. Çünkü direkt insanların içerisindesiniz ve önünüze neyin çıkabileceğini de bilemiyorsunuz. Biz hep bunu deneyimleyerek, çözerek ilerliyoruz.
Hı.
Çünkü neyle karşılaşacağımızı çok bilmiyoruz.
Hı hı. Evet.
Ama artık tabii okula gidip gelmek rutin işlerimiz, işte öğreniyoruz, işte notlarını alıyoruz, birlikte eve geliyoruz. Öncelik yemeğimizi yiyip bir karnımızı doyuruyoruz. Sonra işte dinleniyoruz.
Hı.
Dinlenmemiz gerekiyor çünkü yoğun bir tempo içerisindeyiz.
Evet.
Bunu da önceliklerimizi sıralayarak yapıyoruz.
Hı hı.
Yani biz önce ne bizim önceliğimiz? Kafamda paketliyorum, sıraya koyuyorum.
Hı hı.
İşte ütümü sonra yapıyorum, ev işlerini sonra yapıyorum ama öncelik yemek, bir karnımızı doyuralım.
Evet.
<laughs> Kendi bakımımız, temizliğimiz öncelik.
Hı hı.
Sonrası da diğer işler geliyor. Bu şekilde Barış'la hayatımıza devam ettik. Hep öyle de devam etmeye de devam ediyoruz aslında.
Evet, üniversite tarafına söylüyordun.
Ama burada
Hı hı. Üniversiteyi söylüyordun. Heh.
üniversite, evet Barış'ın evet hayatta en mutlu olduğu an üniversite, daha çok öğrendiği, daha çok deneyimlediği şeylerin olduğu bir durum üniversite. Üniversiteye giderken tabii biz şeyi kullandık.
Üniversite, İstanbul Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Avcılar'da, uzak evimize. Biz nerede oturuyoruz? Sarıyer'de.
<chuckles>
<laughs> İlk önce işte şeye gidiyoruz, Zincirlikuyu'ya gidiyoruz. Sonra metrobüse biniyoruz. Sonra iniyoruz. Sonra kampüste yürüyoruz. Dersliklere gidiyoruz. Notlarımızı alıyoruz.
Evet.
Tabii bir yorucu bir şey. Zaman, çünkü zamanınız gidiyor. Sizin bu süreçte sadece gidişte bir 2 saatiniz gitmiş oluyor. Arada yürümeniz, yolculuk vesaire.
Hı hı.
Sonra orada notlarımızı alıyoruz. Bir şey varsa, Barış'ın anlamadığı konu varsa ben Barış'la birlikte gidiyoruz. Hocamızın odaları devamlı kapıları açıktır. Üniversite hocalarımızı çok seviyorduk bu anlamda.
Evet.
İstediğimiz soruyu sorabiliyorduk ve onlar da gerçekten büyük bir özenle sorularımızı cevaplandırıyordu. O kadar mutlu anlar yaşadık ki üniversite hayatı Barış'ın belki de hayatında en güzel anlarından biri, arkadaşlarıyla yine hep böyle geçti ve yine de arkadaşlarıyla devam ediyor iletişimine, konuşuyorlar.
Hı hı.
Birbirlerini görmeseler de iletişim araçlarından bunu yapıyorlar, güzel oluyor.
Hı hı. Peki sen, yani Barış İngilizce bilgisayar programcılığı okuyordu ve notlarını sen alıyordun. Mesela İngilizce, hani sen biraz İngilizceyi biliyorsun, o notları nasıl alıyordun? Barış ders çalışırken sen ne yapıyordun mesela? Nasıl bir katkın oluyordu orada?
Şimdi Barış'ın okuduğu bölümde %30'du İngilizce ve matematik dersleri, işte algoritma dersleri İngilizceydi.
Evet.
Burada zaten hoca anlatıyordu. Ben İngilizce okur yazarlığım olduğu için de ara ara önemli notları alıyordum.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında da zaten Barış çok hızlı öğrenen, çok hızlı bazı şeyleri tolere eden bir genç.
Evet.
Bazı noktalarda o benim bazı yazdığım yanlış şeyleri Barış anlıyordu. <laughs> Bazen yanlış not da alsam İngilizce ile ilgili ama genelde işte matematik kısmı olduğu için zaten terimler hep aynı.
Ha. Hı hı.
Orada çok zorlanmıyordu. Sadece işte hocalarımız da tabii İngilizce dersi anlatıyorlardı ama sonrasında anlamadıkları olduklarında Türkçe de anlatabiliyorlardı.
Evet.
Yani bunu iki şekilde de yapabiliyorlardı.
Hı hı.
Bu noktada hocalarımızın destekleri oldu yani tüm öğrenciler için.
Tabii.
Bunu böyle, bu süreci bu şekilde yönettik. Zaten bölümünde de İngilizce bilmesi gerekiyor. İngilizce bilmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Meslek diliyle alakalı. Onu o şekilde aşmış olduk.
Evet. Gördüğüm kadarıyla yani Barış'ın özgüvenini bir defa sağlayan en önemli şey Temaşa senin özgüvenin. Yani yapılabildiğini, işte ne bileyim 2 saatlik yolun gidilebildiğini, orada öğrenilebildiğini, çünkü sen zaten öğrenmişsin hep. Yani az İngilizce biliyorsun ama İngilizce not alabiliyorsun. Sen bütün ilkokul, ortaokul, lisede her şeyi tekrar tekrar öğrendin. Belli ki Barış'a Çok iyi örnek olmuşsun. Bir de şeyi sormak isterim. Şimdi bizim toplumumuzda şu oluyor sıklıkla, bir dakika çocuğu dışarı çıkarmayayım, aman aman işte incitirler, laf söylerler, çocuğun morali bozulur, benim morali bozulur falan diye. Sizin böyle yaşadığınız anlar oldu mu? Ve o noktada hem sen hem Barış'ın motivasyonunu nasıl sağladın? Nasıl güçlü durdun ve durdunuz?
Bir defa yapamazsınız olayını hayatımızdan çıkardık. Yapamazsınız olayı yok bizim hayatımızda. Yapabildiğimiz kadar yapacağız. Göreceğiz, deneyimleyeceğiz bunu. Bir de deneyimleyerek oluyor. Bunu bir defa biz hayatımızdan çıkardık. Hayatımızdan öfkeyi de çıkardık. Boş şeylerle kavga etmeyi de çıkardık. Ama biz neyi seviyoruz? Biz ne yapmak istiyoruz? Bizim için önemli olan bu. Ne mutlu ediyor bizi? Tabii bayağı bir şöyle diyeceğim. Şimdi 38 yıllık bir öğrencilik hayatım var. Barış'la da birlikte yeniden ana sınıfı, kendi eğitimlerimi sayacak olursak 38 yıllık bir öğrencilik hayatım var. Gerçekten de çok fazla insan tanıdım ve çok fazla insandan çok şey öğrendim. Ve şunu gördüm ki bazı tutumlar, davranışlar benim çocuğumu beni etkilememeli ve Barış'a da bu yönde mesajlar verdim. Konuştuk. Mesela biz Barış'la saatlerce konuşuruz. Hepimiz hata yapabiliriz. Ya da zorlanırız. Ya da çok sorunlarla karşılaşırız, çözmeye çalışırız. Ne kadarını çözebiliriz? Bunu hep konuştum. Barış'la hep konuştum ve Barış'ı da hep dinledim. Mesela Barış günde bir saat ben Barış'ı dinlerim. Anlatır. Ve çünkü ikimiz anneyiz tabii, birlikte çok zamanımız oluyor, anlarımız oluyor. Yani gerçekten çok zamanımız oluyor. Benim sevmediğim, yani ben şimdi annesiyim ama bazı huylarımı Barış sevmez mesela benim.
Hı hı.
Ben de Barış'ın bazı huylarını sevmem.
<chuckles>
Birbirimizi çok korumayız. Normalde diyelim ki Barış bana oluyor bu. Ben diyor bu insanı hiç sevmedim mesela. Konuşuyoruz, sohbet ediyoruz.
Hı hı.
Peki niye sevmedin? Yani belki de o seni sevmemiştir. Yani neden sevmediğini açıklar mısın bana dediğimde bakıyorum bazen kızıyor ama bazen de annem haklı, oturup konuşalım. Niye sevmedin bu kişiyi? Neden sevmedin yani?
Hı.
Belki de o kişi neden öyle davrandı? Bunun bir şey yapmak lazım. Ben bir de bunu bütün çocuklarıma da şey yapıyorum. Bazen mesela örnek veriyorum. Bazen diğer iki çocuğum yine var. Arkadaşlarla problem yaşayabilirler.
Evet.
Hemen o sana nasıl böyle davranabilir falan gibi sen haklısın hayatımda demedim. Demem de çünkü kendi penceresinden bir olayı anlatıyor o. Ama bir de karşı taraftan arkadaşının penceresinden duruma hakim olması lazım. Ben bu tür şeylerde yaşadım çocuklarımla ama Gerçekten bunun da işe yaradığını gördüm. Bir kendine çeki düzen veriyor.
Evet. Evet, yani çok güçlü bir biçimde aslında karşı tarafı da anlamak.
Anlamak.
Acaba neden böyle yaptı? Çocuğun da onu düşünmesini sağlamışsın. Ne güzel hep sorular sormuşsun ve çocuklarını dinlemişsin. Peki şuna dönecek olursak tekrar, o yani ne bileyim metrobüste giderken ya da işte sokakta hiç böyle sizi rahatsız edecek bir takım bakışlar, söylemler oldu mu ve ne yaptın o durumlarda?
Bu hayatımızın gerçekleri. Çok da yaşadık bu sorunları.
Hı. Hı.
Örneğin metrobüste gidiyoruz. Metrobüs kültürümüz tabii bizim, herkes bir sıraya giriyor. O kapının önünde bir diziliyor.
Evet.
Biz de kurallara uyuyoruz. Hani biz orada demiyoruz ki biz de şey yapacağız. Biz kurallara uyuyoruz orada. Biz de sıraya giriyoruz. Metrobüs kapısı açılıyor. Bir bakıyorum kimse bizi beklemiyor tabii. Herkes içeri giriyor.
Ha.
<laughs> Sonra en son biz gireceğiz. Ne yapalım? Biz gireceğiz en son. Sonra kapağı açmamız gerekiyor. Kapağı açıyorum. Kapağı açarken insanlardan lütfen kapağın üstünden çekilir misiniz diyorum. İşte çekiliyorlar. Kapağı açıyorum, giriyorum. Sonrasında da işte bize ayrılan yer var. Orada insanlar var. Sımsıkılar böyle. Bize ayrılan yer birkaç metrekarelik ama 10 kişi duruyor. 10 kişinin oradan çekilmesi lazım. Bir defa girmem lazım.
Hı. O pardon, Temaşa, kapağı açmak şey için mi?
Hatta bazı insanlar da bana diyor.
Tekerlekli sandalyeyi <unintelligible> ha.
Tabii tekerlekli sandalye. Şimdi biz tekerlekli sandalyeyle sıraya girdik.
Hı.
Kapağı şimdi ben açacağım ki bazen metrobüs direkt kaldırıma yanaşmayabiliyor. Arada mesafe var.
Evet.
Ve bu noktada kolum falan elim çok ağrıdı. Çünkü kapağı kaldırdığımda bazen arkadan insan koşuyor. Çünkü metrobüse yetişecek ya.
Evet.
İşte o insan orada ne yapıyor? Kapağı 60 derece bir kaldırmışım. Kapağı bir basınca kapak hızlıca düşüyor. Sonra aslında kendisi de ne yaptığını bilmiyor, görmüyor.
Evet.
Yani orada bir tekerlek sandalye var. Orada bir insan bir şey kaldırıyor, bir şey yapıyor, eğilmiş. Tabii burada biz ne yaptık? Burada kimseyle kavga edemeyiz. Çünkü milyonlarca insan girip çıkıyor. Biz bunu her gün yaşıyoruz. Kavga edemem, enerjimi buna veremem. Etsem de öfkelensem de kendime zarar vereceğim. Karşıdaki ya bir çözüm bulabileceğimi bu noktada düşünmediğim için kimseyle tartışmadık Barış'la.
Hı.
Barış da rahatsız oluyor bu tür durumlardan. Sonra giriyoruz, sandalyemizi sabitliyoruz. Sabitleme öncesinde de insanların tabii oradan boşaltmalarını gerektiğini rica ediyoruz. Yapıyorlar bunu yavaş yavaş da olsa. Çünkü metrobüs hareket ediyor ve sandalyeyi kontrol edemiyorsunuz. Sağa sola savrulabiliyorsunuz.
Hı hı.
Bunu da yaşadım. Tabii kolum ağrıdı, elim ağrıdı yaşadık. Ama geçti bunlar da. Bunu böyle hep yaşadık ama burada çözüm bulamıyoruz tabii.
Hı hı.
Yani ne yapabiliriz burada? İnsanlarla tartışmak bir çözüm olmadığını düşünüyoruz burada.
Evet.
Peki hiç şey olan, yani ne bileyim böyle hani söylem olarak bir tür moral bozacak bir takım durumlar oldu mu hiç?
Evet, böyle söylemlerle de çok karşılaştık. Bunu aklıma gelmez yani o kadar çok fazla ki bir örneğini anlatayım.
Evet.
Mesela duruyoruz normalde metrobüsteyiz veya sokaktayız. Hiç tanımıyoruz insanlar ama soru soruyorlar mesela. Doğuştan mı sonradan mı? Ve verdiğim cevaplardan bir tanesi şöyle. Dedim ki mesela soran kişiye, bunu da yaşadım. Siz dedim sokakta gördüğünüz herkese soru sorar mısınız?
Evet.
Gerçekten çok üzüldüğünü de fark ettim. Ama üzülsün.
Evet.
Çünkü bu nedenle çok fazla sokağa çıkamayan, farklılıklarımızdan dolayı sokağa çıkamayan çok insan var ve üzülüyorlar. Bu okullarda da öyle. Bu tür davranışlar yüzünden çocuklar belki eğitim hayatlarını sonlandırabiliyorlar. O yüzden bazen bazı noktalarda cevap veriyorum ama dediğim gibi milyonlarca insan var ve her birine benim gücüm yetmez.
Hı hı. Evet.
O noktada yine kendimizi çok üzmeden yolumuza devam ediyoruz. Çünkü daha bizim çok işimiz var. Yani orada takılıp kaldığın anda hedefine ilerleyemezsin. Çünkü hedefimizde ne var? Gideceğiz, derse gireceğiz. Derse gireceğiz, ben Barış'ın notlarını alacağım. Barış'ta konsantrasyonun bozulmaması lazım. Ders dinleyecek. Çünkü derslerde öyle şey dersler yani kolay olmayan dersler, kafa yorulması gerekiyor.
Hı hı.
Bir de burayla uğraşırsak olmaz. Bu noktada Barış'la biz bu şekilde yönettik süreci.
Hı.
Ve Barış'a baktığımda da bazı şeyleri takmadığını gördüm.
Hımm.
Basit geliyor.
Evet.
Yani anne diyor ne olacak şimdi, söyledi, soruyu sordu. Yani gerçekten de artık dönüp baktığımda diyorum gerçekten Barış bunlara takmıyor. Ben kadınım ya, anneyim ya. Aslında ben ondan çok fazla takıyormuşum gibi geldi bana.
Hımm.
Çünkü ben Barış'a orada baktım. Ha, bazı noktalarda üzüldüğü noktalar oldu ama küçükken daha çok. Küçüktü, çocuktu çünkü.
Evet.
Bazı şeyler noktalarda hassastı. Ama sonra bir baktım. Biz anneler annelikten dolayı aşırı içgüdüsel olarak da koruyuculuk.
Evet.
Bunu ama korumadım dedim ama bazı noktalarda da çaktırmasam da o bana dedi, anne sen rahat ol dedi bana.
Hımm.
Yani gerçekten rahat ol.
Evet.
Geriliyorsun dedi. Hiç gerek yok dedi. Beni de dedi birisi bir soru falan sorduğunda kendini çok yorma dedi Barış bana. Ben de o bana, ben ona o şekilde ilerledik. Ama burada gerçekten anneler çocuklardan daha çok etkilendiğini gördüm.
Ne
Ben öyle oldum daha doğrusu.
Evet. Yani belli ki çok güçlü bir şekilde aslında Barış'ı dinlemişsin, hep anlamaya çalışmışsın, ondan öğrenmişsin ve bunu da Barış'a öğretmişsin. Barış da senden bir sürü şeyi görmüş ve öğrenmiş ve çok önemli söylediğin bir şey var Temaşa.
Odağım nerede? Yani ben hedefe, amaca kilitlendim, o okula gidip o okulu bitirmeye mi çalışıyorum yoksa burada kavga mı ediyorum?
Hı hı. Heh.
Ve kavga ederek çözülmeyeceği de son derece belli.
Kesinlikle.
İnsanları da zaten hep bir tür anlayışla da karşılamışsın. Yani bilmiyorlar. O yüzden ondandır bu soru demişsin. Peki son bir de şunu sormak isterim. Şimdi 3 tane çocuğun var ve bu 3 tane çocuğu bir taraftan harika bir şekilde yetiştiriyorsun. Bu sene kızın üniversite sınavına girecek. Ve evet, sen aynı zamanda üniversiteyi bitirdin.
Üniversite, evet, üniversite sınavı.
Daha yeni bitirdin. İstanbul Üniversitesi siyasal bölümünü, uzaktan, kamu yönetimini, pardon, kamu yönetimini aynen uzaktan okudun.
Kamu yönetimi, evet. Uzaktan eğitim, kamu yönetimi, evet.
Şimdi sen üniversiteye başladığında Barış üniversite 2'deydi, Işıl liseye başlamıştı ve Ufuk da daha kreşe gidiyordu.
Evet.
Nasıl oldu da hem bu çocuğa bakıyorsun hem Barış'la her gün her gün okula gidiyorsun.
Evet.
Bir de 4 senelik bir okulu uzaktan okuyorsun. Yani nasıl yaptın ve zamanı nasıl yönettin?
Evet, geriye dönüp baktığımda gerçekten inanılmaz bir enerji sarf etmişiz.
Hı.
Tabii bu istemekle oluyor, mücadeleyle oluyor, azimle kişi isterse oluyor. Ben de istedim ve oldu. Çünkü hayatta diyorum ya, Barış'la bizim ikimizin ortak özelliği öğrenmeyi çok seviyoruz.
Hı hı.
Gerçekten de baktığımda bu süreci nasıl yönettiğimde ve çok samimi cevap vereceğim.
Hı hı.
Çok yorulduğumuz anlar oldu. Ama kafamda işleri paketledim. Öncelik sırasına göre dizdim. Ben önce neyi yapmam gerekiyor? Önceliğimiz ne? Biz Barış'la geldik, okuldan geldik. Şimdi o kadar yolu geldik. Yemek yememiz gerekiyor.
Hı.
Yemeğimizi yedik. Dinlenmemiz gerekiyor. Bunu tabii planlı olarak yapıyoruz.
Hı.
Yemeğimizi yedik, dinlenmemiz lazım. Bizim bir saat, 1,5 saat iyi bir dinlenmemiz lazım. Gözlerimizi kapatıyorduk ikimiz de farklı odalarımızda gözümüzü kapatıp dinleniyoruz.
Hı hı.
Uyumasak da gözümüzü kapatıp bir dinlenelim. Sonrasında zaten kızım gelecek, eşim gelecek okuldan. Onlar zaten 4'ten sonra, 5'ten sonra geliyorlar. Sırayla artık herkes eve gelmeye başlıyor.
Evet.
Tabii yemeğim yine hazırlıyorum. Gelen insanların, çocuklarımın, eşimin yemek yemesi gerekiyor. Öncelik sırasına göre. Sonrasında işte herkes yemek yedikten sonra onlar da geldiler. Onlar da dinleniyorlar. Ben de benim derslerimde akşam 7'den sonra ben de dinlenmişim.
Hı.
Derslerime adapte oluyorum. Tabii bu motivasyonla alakalı. Siz kendinizi saldığınızda ay işte canım istemiyor dediğinizde zaten bu iş olmayacaktır.
Bunu bu şekilde yönettik.
Hı hı.
Ama öncesinde istiyorum ya, istemek çok önemli.
Evet.
Süreci de işte ancak nasıl yönettik? İşlerimizi bir öncelik sırasına göre koyduk.
Hı hı.
Bazen tabii başka insanlara da işimiz olduğunu söyledik. Yani bizim bir programımız var. Bu programımızın dışına çıkamayacağız bir süre.
Hı.
Tabii çevremizdeki insanlara da bunu anlatıyoruz, dile getiriyoruz.
Yani şöyle gibi bir şey mi? Mesela komşun geliyor, hadi biraz kahve içelim dediğinde hayır demek mi? Yani nedir bu?
Tabii yani yerinde de hayır demek gerekiyor.
Hı.
Yani benim sohbet, şu an sohbet planımı bozar. Yani gerçekten bir planlı bir şekilde ilerlememiz gerekiyor. Beynimizin dinlenmesi gerekiyor. Çünkü bu çoğu beyin hem fiziksel ama bu akademik işler beyinde. Beynimiz çok yoruluyor.
Evet.
Çünkü bir şey öğrenme çabasındayız.
Hı.
Motivasyonumuzu başka türlü ayarlayamayız.
Hı hı.
<laughs> Bu şekilde ilerledik.
Tamam. Bir de o sırada Ufuk da değil mi? Yani kreşe gidiyordu. Ona vakit ayırabiliyor muydun?
Ufuk kreşe gidiyor. Tabii Ufuk'un da oynamamız gerekiyor. O da öncelik sırası.
Ha.
Yani şimdi yemekten sonra bir önceliğimiz var.
Hı.
Yemek dedik ya, karnımızı doyurduk.
Evet.
Sonrasında ama Ufuk'la da oynamam gerekiyor ve ben çocukları çok seviyorum ve oynamanın da öncelikli olduğunu düşünüyorum.
Hı.
Çocuk gibiyim. Zaten hep öyle oldum. Böyle şey bir anne olmadım. Böyle kararları işte kesin kararım şu bu <laughs> gibi bir anne olmadım.
Evet.
Çocuk gibi bir anne oldum. Çocukluğum da devam ediyor. İçimde şakalar yapıyorum, oynuyorum, güreş tutuyoruz Ufuk'la, devam ediyor öyle.
<chuckles>
Yani çok fazla annelik rolüne de bilmiyorum, bürünemedim açıkçası. Diyorum ya, içimde bir çocuk ruhu var.
Hı.
O devam ediyor.
Evet. Çok sağ ol Temaşa. Gene bu zaman yönetiminde hep şu söylenir, önceliklerinizi çok dikkatli belirleyin diye. Sen çok net bir şekilde aslında öncelikleri belirlemişsin. Yani beslenmek dediğin dinlenmek ve çocukla mesela oynamak ve ondan sonra da akşam ders çalışmak gibi. Bu paket lafını da çok beğendim. Yani hepimizin kendine göre aslında bu zamanı yönetmek için evet, ana paketleri oluşturması.
<laughs>
Çok çok teşekkürler. Sağ ol, var ol. Yani evet, çocuk tarafın var, onu görüyorum. Belli ki çok aslında kararlı, ne istediğini bilen, nasıl çocuklar yetiştirmek istediğini bilen, yani mutlu ve özgüvenli çocuklar yetiştirmek gibi de bir netliğin var. Ne istediğini de gayet bilen bir yetişkinsin de. Umuyorum hepimiz için hem çocuklarımızı nasıl yetiştireceğiz hem kendimizi nasıl yetiştireceğizle ilgili bir sürü bir sürü ders çıkaracağız. Sağ ol, var ol. Çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim. Çocuk ruhluyum dedim ama iş konusunda da çok titizim. Yani çocuk ruhluyum ama bir görev üstlendiğimde o görev mutlaka Bitirmem gerekiyor. Çünkü bu önemli.
Evet.
Bu konuda bunu da söylemek istedim.
Sağ ol. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim Esra'cığım.